Ebola nedir? Virüstür, öldürür. Bence yeterli abi. Değil mi? Yine de son günlerde ülkemizde de bir hayli popüler olan bu ölümcül hastalığı merak edenlere hayati değerler taşıyan bilgiler verebiliriz. Ellerinizi yıkayın. Ellerinizi yıkayın mı? Ebola virüsü insanlarda ve insan dışı primatlarda, piramit olmasın o? Ne olsun? Viral hemorajik ateş şeklinde ciddi hastalık formlarına yol açan virüstür. Dünya Sağlık Örgütü tarafından 4. risk grubu patojen olarak kabul edilmektedir. Ebola çok tehlikeli bir virüstür. İshal, kanama, deride döküntüler, yüksek ateş gibi belirtileri vardır, bulaşıcıdır. Afrika'dan muzun içinde gelmiştir. Korunmak için ne yapılmalı? Tabii ki ellerinizi yıkayın. Şüphelendiğiniz insanlara elini yıkadın mı canım? Elini yıkadın mı? Elini yıkadın mı? Elini yıkadın mı? <laughs> Bu kadar abartmayın. Elini yıkadın mı diye sorun. Dünyanın her yerinde Heisenberg gibi giyinip korunmanız gerekirken Türkiye'de sadece bir maskeyle korunabilirsiniz. Maske 50 kuruştur, masrafa gerek yoktur. Ve en önemlisi primatlarla temastan kaçının. Primat nedir? Primat nedir? Biz de bilmiyoruz. D ayrı. Ne lan primat ne? <laughs> Primat! <laughs>